Yeni Wingman haritası Transit sadece 2 gün sonra Valve tarafından hiçbir açıklama yapılmadan oyundan kaldırılmıştı. Valve tarafından ne kaldırıldığı ile ilgili bir açıklama ne de bir duyuru geldi. Sadece patch notlarında kaldırıldığı belirtildi. Bu kadar kısa sürede bir haritanın silinmesi oyuncuları haliyle şok etti. Fakat biraz zaman geçtikten sonra haritadaki bazı easter egg'ler, özellikle de bir tanesi olayın ciddiyetini arttırdı. Evet, ilk olarak haritada bir polis arabası vardı. Üzerine biraz uzun süre beklerseniz aniden ışıkları yanıyor, siren sesi çalıyordu.
Chat, just because I do it in game doesn't mean I'm doing this in real life, bro. This is just in game.
Ufak bir jumpscare detayıydı yani. Eğlenceliydi. Oynanışı etkiliyor muydu? Hayır. Bu yüzden kaldırılma sebebi olacağını kimse düşünmemişti. Sonra QR kodları ortaya çıktı. Bazı oyuncular bu kodların sahte sitelere yönlendirdiğini düşündü ama gerçekte aynı map yapımcısının diğer projelerine referans veriyordu. Yani bunda da tehlikeli bir şey yoktu aslında. Ama asıl ilginç kısma geldiğimizde haritanın dosyalarının içinde bir Bitcoin adresinin bulunması olayı. Evet, neden birisi haritasına kendi Bitcoin adresini koyar ki? Başta çoğu kişi buna açıklık getiremedi. Belki silinme sebebi olacak kadar büyük bir olay değil ama Valve'ın bu tarz şeyleri pek sevmediği bilinen bir şeydi. Daha sonra ise bir de FBI Bank adında bir bina fark edildi. Bu da internette dolaşan bir meme coin projesine gönderme yapıyordu aslında. Tabi bu olaylar bir bir ortaya çıkmadı. Sadece hikayeleştiriyorum. Ve gelelim en garip detaylardan birisine. Haritada her round başında kütüphanede ücretsiz bir USB olması. T tarafı hemen bu tahtaya ateş ederek ilk elden USB sahibi olabiliyordu. Küçük bir avantaj olsa da oyun dengesini fazla bozmuyordu. Valve bunu ne kadar umursadı orası da bilinmiyor. Evet, tüm bunlar küçük şeylerdi belki ama işin asıl odak noktasına geldiğimizde o meşhur kedi. Haritanın içinde Stray oyunundan alınmış bir kedi modeli bulunuyordu. Telif riski zaten vardı ama olay burada bitmiyordu. Çünkü bu kedinin oyun içi dosya adına İngilizce'de ırkçı bir anlam taşıyan bir kelime kullanılmıştı. Başta oyuncu topluluğu map yapımcısı Rus olduğu için bunu büyük ihtimalle kötü niyetle yapmadığını, çünkü Rusça'da bu kelimenin hakaret anlamı taşımadığı bilinen bir şeydi. Ama İngilizce'de bu kelimenin tamamen ırkçı bir anlam olduğu bilinen bir şey. Üstüne bir de bu kediyi ortaya çıkarmak için toplanan posterlerde Stray oyunundan alınmış görseller kullanılmıştı. Yani hem telif ihlali hem de uygunsuz bir içerik aynı anda ortaya çıkmıştı. Belki de Valve'ın damarına basan en büyük şeylerden biri bu oldu. Valve'ın da bu detayları fark etmemesi çok normal. Çünkü bu tür şeyler test sürecinde gözden kaçabilen şeyler ve Valve'ın dikkatsizliği de bu tür şeylerde bilinen bir şey zaten. Evet, tüm bunlar yetmezmiş gibi olaylar büyümeye devam etmişti. Haritanın yapımcılarından Rikuda haritanın oyundan kaldırılması sonrası uzunca bir açıklama paylaştı. Haritanın kaldırılması sert bir karar ama başka yolu yoktu. O detayı tamamen unutmuştum. Reddit'te görünce hatırladım. Rikuda harita üzerindeki tüm modellerin ve müziğin kendilerine ait olduğunu, sadece bir varlığın sorun çıkardığını belirtti. Valve'ın kendilerini önceden bilgilendirmemesine de sitem etmişti. Ama sonra olay bambaşka bir yöne evrildi. Twitter'da Alpha All isimli kullanıcı haritada çok sayıda gizli kripto ve blockchain referansı bulunduğunu paylaştı. Harita dosyalarının içinde MMM isimli eski bir dolandırıcılığa ve hatta bir blockchain sitesine bağlantı buldu. Bununla da bitmedi. Haritada bazı emojilerin bile özel bir Rus hile grubuna gönderme yaptığı ortaya çıktı. Kısacası Valve harita içinde çok fazla şaka amaçlı ama riskli referans bulunca Transit'i tamamen kaldırdı. Sonuç olarak Rikuda özür diledi ama aynı zamanda olanlardan utandığını da şu sözleriyle belirtti. Nasıl bu kadar aptal olabildim? Şimdi fark ettim. Ekip arkadaşlarımın gözünde mahcup oldum. Görünüşe göre Transit olayı sadece bir harita krizi değildi aslında. Hem iletişim eksikliği, hem telif hem de fazlaca şakanın birleşimiyle doğan bir karmaşa haline geldi. Bu da sonuç olarak Counter Strike'ın tarihine trajikomik bir durum olarak kazındı. Ve burada işin daha da ilginç yanı Counter Strike tarihindeki kısa ömürlü ve yanlış anlaşılmış haritaları düşündüğünüzde akla hemen bir başka örnek daha gelmesi. Dem Mikla. Yaklaşık 8 yıl önce oyuna eklenen Dem Mikla haritası Counter Strike tarihinin Türkiye temalı ilk haritasıydı. Harita sadece birkaç saat içinde o dönem büyük tepkiler almıştı. Özellikle Atatürk portresi ve bazı detaylar bazı oyuncular yani bizler tarafından Türklere yönelik aşağılayıcı ve ırkçı yorumlanmıştı. Aslında işin aslı farklıydı. Harita yapımcıları bunu kötü niyetle yapmamıştı. Atatürk'ün portresi ve isimlendirme tamamen esprili amaçla eklenmişti. Fakat yanlış anlaşılmaya açık bir içerikti ve anlaşıldı da. Tepkiler büyüyünce yapımcılar tüm Türkiye ile ilgili öğeleri kaldırarak durumu kapatmıştı. Yani Dem Mikla sadece yanlış anlaşılmış ve topluluk hassasiyeti nedeniyle düzenlenmişti. Evet, Transit haritasında yaşananlar aslında bizlere Dem Mikla olayını hatırlattı. Haritalar kısa sürede kaldırılabiliyor, yanlış anlaşılmalar olabiliyor ve topluluk tepkileri burada büyük bir rol oynuyor. Önemli olan niyetin kötü olmadığını görmek ve bu tür durumları doğru yorumlamak. Ama yine de Valve bu konulara karşı çok temkinli ve olaya hemen ufak da olsa el atıyorlar. Önümüzdeki haftalarda ise belki de bu hafta Transit yerine yeni bir yoldaş haritası oyuna eklenebilir ki eklenmelidir de. Şu anda mevcut olarak topluluk tarafında bir tane yoldaş haritamız bulunmakta. Bununla ilgili yeni bir video yapacağım arkadaşlar. Biliyorsunuz ki ilk harita videomdaki bir harita oyuna eklenmiş ve o seriyi dondurmak zorunda kalmıştım. Çünkü oyuna harita güncellemesi gelmişti. Fakat şimdi Transit haritası oyundan kalktığı için yeni bir haritanın gelip gelmemesi gündemde. O zaman şimdilik bu kadar diyelim. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik esen kalın.